Ya Nebi, şu halime bak. Nasıl ki bağrı yanar, gün kızarınca sahranın. Benim de ruhumu yaktıkça yaktı hicranın. Leyale derdimi döktüm, cibali söylettim. Bu hasta ruhumu artık ayırma hakinden. Nedir o meşale, nurun mu? Ya Resulallah! Biz onu çok sevdik. O bizden biriydi aynı zamanda. Fatıma'nın şefkatli babası, Enes'in başını okşayan hamisi, koruyucu yoldaşı. Beni seviyor musun diye soran eşine, ilk günkü gibi diyen eş. Ağlayan torunu için cuma hutbesinden inen dede. Kervan ticaretine katılan tüccardı. O cennet bahçesinin gülüydü. Ümmetinin kalbine yazdığı karanlıkta bir ışık. O, alemlerin Rabbinden, alemlere rahmet olarak gönderilen son peygamber. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Biz onu çok sevdik diyerek çıktık yola. Geleceğimiz olan gençlerimiz onu daha iyi tanısın, daha çok sevsin diye sevgili Peygamberimizin hayatını koyduk önümüze. Çekmeköy Belediyesi ve Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi işbirliğiyle üniversiteli gençlerimiz için Siyer-i Nebi yarışması düzenledik.
Alemlere rahmet olarak gönderilen Nebi'nin hayatını öğrendikçe, onu tanıdıkça gençlerimizin düşünce dünyalarında yeni ufuklar açılsın. İstedik ki onun evrensel niteliğe sahip söz ve davranışları bir kez daha hatırlansın ve yeni nesillere örnek olsun. Bu amaçla siyer alanında yazılmış en ciddi ve en kapsamlı çalışmalardan biri olarak kabul edilen Muhammed Hamidullah'ın İslam Peygamberi adlı eserinin sayfaları arasında bulduk çıkış noktamızı. Siyer-i Nebi yarışmamızın hedefi, mümkün olduğunca daha fazla öğrencinin Peygamberimizin hayatını okumasını ve öğrenmesini sağlamak. Proje ekibimiz yarışmamızın daha iyi duyurulması amacıyla yoğun toplantılar yaptı. Her detay düşünüldü, konuşuldu, tartışıldı. Bu doğrultuda hazırlanan teaser billboardları İstanbul'un farklı noktalarında yerini aldı ve ulusal kanallarda yayınlandı. Tüm İstanbul'un merakla beklediği projemizin tanıtımı 5 Aralık 2014'te Başbakan Yardımcımız Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'un katılımlarıyla gerçekleşti. Birbirinden değerli konukların katıldığı tanıtım programında yarışmaya, jüriye ve İslam Peygamberi kitabına ilişkin basına ve katılımcılara bilgi verildi. Tanıtım programının ardından proje kitapçıkları ve el broşürleri tüm üniversite kampüslerine ve yurtlara ulaştırılırken, poster ve billboardlar İstanbul'da öğrenci yoğunluğunun bulunduğu merkezi noktalara ve kentin ana arterlerine asıldı. Daha fazla öğrenciye ulaşmak amacıyla hazırladığımız reklam filmi, ulusal kanallarda, İETT, halk otobüsleri ve İstanbul Deniz Otobüslerinde yer alan ekranlarda yayınlandı. Ulaşılamayan fakülte ve bölümlere ise gazete, dergi ve sosyal medya üzerinden yaptığımız çalışmalarla ulaştık. Tüm bu çalışmalar sonucunda bizonucoksevdik.com web sitemiz üzerinden 5000 başvuru yapıldı. Yarışmamıza İstanbul'da bulunan devlet ve vakıf üniversitelerinin tamamından ve bu üniversitelerde bulunan 200'ü aşkın bölümden kayıt alındı. Sistemimize kayıtları yapılan öğrencilerimize okuyup sınava hazırlanmaları için İslam Peygamberi kitabı kısa sürede ulaştırıldı. Bizlere yepyeni bir heyecanın kapısını açan Siyer-i Nebi yarışması kapsamında binlerce gencimiz onu daha iyi anlamak, onu hakkıyla tanımak için İslam Peygamberini okudu. Yarışmamızın soruları Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinin oluşturduğu jüri tarafından hazırlandı. Sınavımız bizonucoksevdik.com web sitesi üzerinden 12 Nisan Pazar günü üniversitelerde güvenilirliği tescillenmiş online sınav sistemi yöntemiyle yapıldı ve sonuçlar belirlendi.
Eylül 2014'te çıktığımız bu yol, bizleri bu kutlu güne ulaştırdı elhamdülillah. Siyer-i Nebi yarışmamızın başarısı, Çekmeköy Belediye'mizin adanmışlık ruhuyla yürüttüğü detaylı ve organize çalışmalarının yanı sıra, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinin gayretleri, bizi destekleyen kurum ve kuruluşların katkıları, en önemlisi sevgili Peygamberimizin hayatını öğrenmek için sevgi ve inançla bu projeye katılan üniversiteli gençlerimizin bir ürünü olmuştur. Projemize katkı veren herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Aşk ve muhabbet, salat ve selam onun için. Issız çölde su, kuru toprağa baharın gelişiydi o. Sevgili, en sevgili, ey sevgili! Uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da öte bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam, külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili!
Ya Nabi salam alayka, Ya Rasul salam alayka, Ya Habib salam alayka, salawatullah alayka.